الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد, değerli Müslümanlar, El-Beled suresini bitirdikten sonra bugün inşallah Eş-Şems suresini açıklayacağım. Eş-Şems suresi Mekke'de inmiş olup 15 ayetten oluşmaktadır. Estaizu billah ve şemsi ve duhaha huma kasamani aksamallahu bihima. Kâlel Bukhariyyü kâle Mücahid duhaha dav'uha. Ve şemsi, bu vav harfi kasem yani yemin harfidir. Allahu Teala güneşle ve güneşin ışığıyla yemin etmektedir. İmam Buhari Mücahit'ten bunu naklediyor. Yani hem güneşe hem güneşin ışığına yemin etmektedir. وَالْقَمَرِ اِذَا تَلَاهَا اي اِذَا تَبِعَهَا, yani güneşi takip eden aya. Güneş kayboluyor. Ondan sonra hilal veya ay ortaya çıkıyor. وَالنَّهَارِ اِذَا جَلَّاهَا اي كشفها فإن الشمس عند انبساط النهار تنجلي تمام الانجلاء. Yani onu açığa çıkarttığında gündüze, güne çıktığı zaman yükselince yeryüzü tamamen aydınlanmış olur. Buna da, gündüze de Allahu Teala yemin ediyor. وَالْلَيْلِ اِذَا يَغْشَاهَا أي يغشى الشمس فيذهب بضوئها عند سقوطها والمعنى أن الليل يغطي الشمس بظلمته. Yani karanlık olduğu zaman bu karanlık güneşin ışığını örtüyor. Gece vaktine Allahu Teala ona yemin etmektedir.
وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا أي ومن بناها وهو الله الذي خلقها ورفعها. Gökyüzüne ve onu inşa edene, yani yaratana andolsun. وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَاهَا أي ومن طحاها أي بسطها مثل دحاها. قال البخاري طحاها yani دحاها. Yere ve onu yapıp döşeyene, yani üzerine yaşamak için elverişli yapana, hem yeryüzüne hem kendi zatına yemin etmiştir Allahu Teala. Ve nefsin ve mâ sevvâhâ. Burada bir rivayete göre bu ayete geçen nefis yani Adem peygamberdir. Ve mâ sevvâhâ yani onu yaratan Allahu Teala ve ona düzen, şekil, şemal veren Allahu Teala. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. قال الفخر الرازي إن الله تعالى ألهم المؤمن المتقي تقواه وألهم الكافر فجوره. Yani Allahu Teala nefsi yarattı ve bazılarına imanı ilham etti, bazılarına küfrü fücuru, fıskı fücuru ilham etmiştir. Takvalı olan kimse Allah'ın meşiyetiyle mümindir, kafir olan da Allah'ın dilemesiyle kafirdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ederken şöyle buyurmuştur. Allahümme ati nefsi takvaha ve zekkiha ente hayru men zekkaha. Bu hadis bu ayeti destekliyor. İnsanın mümin olması veyahut kafir olması Allah'ın meşiyetiyle olur. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا. قال ابن الجوزي في زاد المسير قال ابن عباس قد أفلحت نفس زكاها الله. Birinci tefsir İbn-i Cevzi Zad-ı Mesir adlı tefsirinde İbn Abbas'tan şöyle dediğini nakletmiştir. Nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiştir. Veyahut yani kişi hayırlı amellerden dolayı Allah onu överse demek ki bu kurtulmuş olur. Ve kâle Katâde kad eflaha men zekkâ nefsehu bi ta'atillahi ve salihil a'mal. Yani salih amellerle, takvayla, ibadetlerle kendi nefsini temizleyen kimse o kurtulacaktır.
وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Onu kötülüklere gömen de ziyan etmiştir. قال القرطبي قال ابن عباس خابت نفس أضلها الله وأغواها. Allahu Teala bir kimseyi saptırırsa o zaman bu kimse durumu çok kötü olacaktır. Kezzebet Semud bi tagvaha. Yani Semud kavmi azgınlığı yüzünden peygamberi yalanladı. Semud kavmi biliyorsunuz Salih peygamberin kavmiydi. O da küfürlerinde, günahlarında haddini aştıkları için kesinlikle büyük azaba uğrayacaklardır. كذب ثمود نبي الله تعالى صالحا وثمود قبيلة مشهورة وكانت عربا يسكنون الحجر بين الحجاز وتبوك وكانوا بعد قوم عاد يعبدون الأصنام كهؤلاء. Semud kabilesi Salih peygamberin kavmidir. Ürdün ile Tebuk arasında Hicaz bölgesinde yaşıyorlardı, Araplardandı. Ad kavminden sonra gelip onlar da Ad kavmi gibi putlara taparlardı. Bundan dolayı peygamberini yalanladılar. İzim ba'ase eşkâhâ. Onların en bedbahtı atıldığında, ne için atıldığında? Deveyi kesmek için. روى البخاري في صحيحه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب وذكر الناقة والذي عقر فقال إذ انبعث أشقاها انبعث لها رجل عزيز عالم منيع في رهطه مثل أبي زمعة. Yani İmam Buhari rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hutbe verirken bu ayeti okumuş ve deveyi öldüren kimseyi anlatmıştır. Ve bu adamın adı Kudar ibn Salif. Kîle kâne ahmar ezrak ashab. Yani kırmızı ile mavi karışık bir rengi vardı. Bu adam Salih Peygamber'in devesini öldürmüştür. Birkaç kişiyle beraber. Bildiğiniz gibi Salih Peygamber kavmunu İslam'a davet ettiğinde çoğu kabul etmedi. Çok az kişiler kabul ettiler. Sonra Onlar Salih Peygamber'e meydan okudular. Haşa demişler ki gerçekten peygamber isen o zaman bu deveden, bu kayadan bize bir deve ve yavrusunu çıkart. Şekli şemali bu olacak. Allah'ın izniyle Allah'a dua, iki rekat namaz kıldı, Allah'a dua etti ve Allah'ın izniyle o kaya açılıp içinden onların istedikleri şekilde bir deve ve yavrusu çıktı. Bu şekilde delil olan aleyhine oldu. Çünkü onlar dediler ki bunu çıkartırsa iman edeceğiz. Ve maalesef yine çoğu inat ederek kabul etmedi. Şimdi bu deve onların başına büyük bela olmuştur. Onlara bir imtihan oldu. Ama o imtihanı kaldıramadılar ve imtihandan geçmediler. فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللّٰهِ نَاقَةَ اللّٰهِ وَسُقْيَاهَا. Allah'ın Resulü yani Salih Peygamber onlara Allah'ın devesine ve onun su hakkına dokunmayın dedi. Şimdi orada su vardı. Deve içtiği zaman onlara su bırakmıyordu. Bunlar da perişan oldular. Gelmişler Salih'a şikayette bulundular. Demiş ki o zaman bir gün siz içersiniz, bir gün deve içer. Ama hiç kimse deveye yaklaşmasın. Bunu başta söylemiş. Daha sonra o demiş ki devenin içeceği günde siz suya yaklaşmıyorsunuz. Sizin gününüzde de deve yaklaşmayacak. Anlaşma yaptılar. فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا. Yani onlar peygamberi yaraladılar ve deveyi öldürdüler. Bunun üzerine Allah onların günahları sebebiyle onlara büyük bir felaket gönderdi de hepsini helak etmiştir. Büyükler, küçükler hepsi helak olmuştur. وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. Allah bu şekilde azap etmenin akıbetinden korkacak değil ya. Yani kesinlikle haşa bazı kişilerin iddia ettikleri gibi Allah Salih kavminden korktuğu için onları helak etti. Onlardan korkan nasıl helak edebilir ki? Madem ki helak edebiliyorsa niye onlardan korkacak ki? Tabii ki bu bir iftiradır, bu yalandır, doğru değildir. Bu Allah'a hakaret sayılan bir sözdür. Bundan dolayı bunu söyleyen kimse küfre düşer. Salih Peygamber'in olayı kesinlikle büyük bir olaydır, büyük bir mucizedir. Kayadan bir deve çıkartmak yavrusuyla birlikte kolay bir şey değildir. Onlar bu deveyi öldürdükten sonra yavrusu tekrar o kayaya girdi ve kaya üzerine kapandı ve gitti. Ne oldu? Allahu alem.
Bu deve ile alakalı uzun bir mesele vardır. O da Peygamberlerin Hayatı adlı kitabımızda bunu geniş bir yer ayırttım. Ve bu şekilde Eş-Şems Sûresi bitmiş olur. Bir sonraki sohbetimizde inşallah El-Leyl Suresi ile devam edeceğiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.